Flash içerisinde birçok farklı dosya türü oluşturabiliriz. Oluşturabileceğimiz dosya türlerini görebilmek için hoş geldiniz ekranındaki yeni oluştur alanını inceleyelim. 4 farklı tipte Flash dosyası oluşturabiliyoruz. Bunlar ActionScript 3.0 temelli ya da ActionScript 2.0 temelli Flash dosyaları. Flash'ın programlama dilinin ismi ActionScript'tir ve en güncel versiyonu 3.0 versiyonudur. İsteğiniz doğrultusunda Flash dosyalarınızı ActionScript 3.0 temelli ya da ActionScript 2.0 temelli olarak oluşturabilirsiniz. Eğitim boyunca ActionScript 2.0 temelli dosyalar üzerinde çalışacağız. Diğer oluşturabileceğiniz Flash dosyası türü ise Adobe Air Flash dosyası. Adobe Air, işletim sistemlerinden bağımsız masaüstü uygulaması yazmak için kullanabileceğiniz özel bir teknolojidir. Eğer bir Air uygulaması yaratmak istiyorsanız Flash dosyasınızı Adobe Air temelli Flash dosyası olarak belirleyebilirsiniz. Flash ile aynı zamanda cep telefonları için de içerik üretebilirsiniz. Eğer bir cep telefonu için içerik üretmek istiyorsanız kullanmanız gereken Flash dosyasının türü Flash dosyası Mobile olmalıdır. Flash'ın programlama dilinin ActionScript dosyası olduğunu daha önce belirtmiştim. Eğer bir ActionScript dosyası oluşturmak istiyorsanız buradan ActionScript dosyası seçeneğini seçebilirsiniz. Buradaki diğer dosyalar ActionScript iletişim dosyası, Flash JavaScript dosyası ve Flash projesidir.